Kızartılarak yapılan patates ve soğan halkalarının insan sağlığına ciddi zararları olduğu ortaya çıktı. Bilim insanları patates kızartması ve kızarmış soğan halkasının demans riskini arttıracak kimyasallara sahip olabileceği uyarısında bulunuyor.
Torununuz patates kızartması seviyor mu?
Evet.
Her gün yer misin mesela?
Yerim.
Çok severim ama hayır, yaşım gereği <laughs> hayır.
Yıllardır yemiyorum çünkü sağlıklı olmadığını düşünüyorum.
Patates kızartması, soğan halkası 7'den 70'e herkes çok seviyor ama bir de madalyonun diğer boyutu var. Yani sağlık boyutu. Uzun süre yağda kızartıldığında ve yağlar tekrar tekrar kullanıldığında insan sağlığını ciddi anlamda tehdit ediyor.
Tabii fast food restoranlarda çok sık kullanılıyor ve defalarca o yağın pişirilmesiyle oluşan o kötü metabolitlerin vücuda girmesinin kanserojen etkileri başta olmak üzere obezite, diyabet, kalp damar hastalıkları neden olabiliyor.
Amerika'da yapılan bir araştırmayla beraber gözler yine fast food ürünlerine ve kızartmalıklara çevrildi. Fareler üzerinde yapılan deneylerde patates kızartması ve kızarmış soğan halkasının demans riskini artıracak kimyasallara sahip olabileceği tespit edildi.
Yağların uzun süre kullanımı maalesef kötü beslenmeyle de ilişkisi gösterilmiştir demansın. Bu nedenle defaatle yağ kullanılması, özellikle fast food beslenme alışkanlığından uzak durmamız lazım.
Sağlıksız yapılan kızartmalar demansın yanı sıra aynı zamanda obeziteye ve kalp damar hastalıklarına da neden oluyor.
Kanser başta olmak üzere özellikle mide kanseri, bağırsak kanseri için oldukça suçlanıyorlar. Buna ek olarak diyabetle suçlanıyorlar. Buna ek olarak kalp damar hastalıklarıyla suçlanıyorlar. Erken yaşlardaki diyabetin önemli sorunlarından bir tanesi. Yine biz artık çok erken yaşlarda kalp krizleri görebiliyoruz. 35-40'lı yaşlarda kalp krizi geliyor bizim acil servislerimize.
Bu nedenle özellikle çocuklarda fast food tüketimine çok dikkat etmek gerekiyor.
Efendim seviyorlar patates kızartmasını.
Severler, severler.
Ispanak vesaire sever mi?
Yok, öyle pek şeyler sevmezler. Abur cubur.
Brokoli severim.
Yani peki brokoli mi yoksa patates kızartması mı?
Patates.
Çocuklar çok seviyor ama yedirmemek çok mümkün değil. Devamlı olmasa da yiyorlar.